Selin Ciğerci evine gidip sen Almanya'dayken ayakkabıların üzerine bastı ya Sedef Bekiroğlu.
Kullanmam, yapmam. Nereden soktum abi? Ben ona da dedim.
Sedef Bekiroğlu'nun o ayakkabıların üzerine basınca ne hissettin?
<laughs> Neyse dedim abi, sanki benim üstüme bastı, ayakkabının üstüme bastı.
Senin sevgilin.
Ne yapayım yani şimdi abi? Bu kadın bunlar yapıyorlar.
Sedef seni aradı mı Sedef Bekiroğlu? Niye ayakkabının üzerine basıyor falan gibi öyle bir tepki.
Yok. Ayrılmışız abi, niye yazsınız?
Eşyalarını almadı mı senden Sedef Bekiroğlu?
Bu fotoğraf, evet.
Ben yolladım.
Yolladın. Onunla neden ayrıldınız?
Boş ver abi, onu hiç söylemiyorum.
Peki.
O çok çok şey. Ben dedim ya üstüme.
Selin'in etkisi oldu mu bunda yoksa insanların düşünceleri mi seni etkiledi ayrılık kararı almanda?
İnsanların bir düşüncesi yoktu da ben mesela üstüme gelinmeyi sevmiyorum dedim ya. İşte onunla da bir kere kavga ettik.
Hı hı.
Sonra benim işte iki tane telefonum var. Birisi şirket, birisi normal. Bana dedi ki sen onun için bir numara almıştım ben. Onunla konuşuyordum ve çok yakınlarım o telefon numarasında vardı. Babam da annem de biliyor hala.
Hı hı.
Hı hı.
Bana dedi ki sen de bu telefonu kapat dedi. Zaten diğerini çevrim içsin bir dedi abi. Ben de bir dejavu oldu zaten senin zamandan kalan.
Aynı şeyler.
Arama, zorlama, şu bu.
Tahammülün yok öyle şeyler.
Ben de bana bunu bir dedi. Çok büyük bir kavga ettim ben o gün.
Flash bellekler <laughs> sende.
Ben en ufak şey mesela o işte dedim ya sana abi. Bu işte ev araba aldım dediğim kız.
Evet.
Mesela onda da aynısı oldu. Mesela çok mutluyum, çok iyiyim. Boşanmış seninle hala ona devam ediyorum. Bana bir dedi ki canlı konum at. Bak arabayı durdurdum, kafamı direksiyona falan vuruyorum. Yanımdaki çocuğa falan in dedim arabadan.
Canlı konu.
Nefes almam lazım benim. Kafayı yedim ben. Canlı konum dedi. Direkt
Takip edecek seni. Nereye
Şüphelendi senden.
aynen.
gitsen takip edecek.
Şüphe ediyor senden.
Aynen dedim ki ben eve gidiyorum ama eve de gitmiyorum.
Niye yapıyor bunu kadınlar ya gerçekten?
Selin'i köpeğimi almaya gidiyorum.
Hı.
Bana canlı konum at dedi. Ben, abi bak kafayı yedim arabanın içinde. Yine yanımda var. İn lan dedim arabadan.
Kara kutusu.
Ben dedim çıldırdım da kafamı falan vuruyorum dedim.
<laughs>
Çünkü artık Selim bana öyle bir psikolojik şey yapmış. Dejavu hissediyorum. Biri mesela ben neredesin diyor ya mesela. Direkt sana ne diyesim geliyor.
Neredesin kelimesinden hoşlanmıyorsun.
Ya hoşlanırım.
Sen zaten yani ama doğal insan ilişkisinde beraber olduğu insanı merak etmez mi nerede olduğunu?
Ama şey kimlesin, ne var ne yok.
Ha tabii ki
Tamam bak nerede?
Ya canlı konum at ne demek ya?
de konum at.
Canlı konum olur mu ya?
Evet onda evet ya herkesin özelidir.
Evet.
Onda haklısınız evet.
Olmaz ya. Olmaz ya. O kadar da değil artık ya.
Ya işte o da bazen çok sevgiden olabiliyor.
Düşünsene olur olmadı gene görüntüler arıyor mesela.
Olmaz ya.
Açmazsan niye açmadın?
O da yanlış bir şey.
E şimdi bu güvensizlik. O zaman güvenmediğin insanla niye berabersin ki?
Güven, işte insanla beraber olmayacaksın.
Bak ben mesela kız arkadaşım mesela çok sıkmam.
Değil mi?
Derim ki mesela istediğini yapabilir. Benimse benimdir. Çok güzel olabilir. Çok güzel giyinebilir.
Selin Ciğerci senin üzerine düşüyor diye ayrıldın, boşandın. Ama bak Selin Ciğerci'yi tercih edip beraber olduğun kadın seni bıktırıyor, aynı
Yine aynı şeyi yap.
Seni bıktırıyor.
şeyi yapıyor. Canlı konum at diyor.
Demek ki abi kimseyle beraber olmuyoruz. <laughs>
Gelen gideni arattırıyor.
Yani.
Öyle diyebilir miyiz?
Diyebilir miyiz? Gelen gideni arattırıyor mu?
Selin'i arattı mı sana?
Yok be. Ne alakası? Seni ne konuda arattı?
Yani şimdi Selin de hani seni sıkıyordu, seviyordu, ediyordu.
Şimdi senin sevgisi çok başkaydı.
Yani
Çok oldu onunla ama şimdi onlarla senin bir olmaz. Nasıl olsun? Biri 2 ay, biri
Herkes diyor ki
biri 10 sene
10 sene.
Gökhan'ın hayatına kolay kolay bir kadın giremez çünkü Selin buna engel olur diyorlar.
engel olur diyorlar.
Neden böyle bir şey düşünüyorlar sence?
Bir kere bunu düşünenler çok yanlış düşünüyor.
Sonuçta ayrıldınız.
Benim hayatıma giren hiç kimse, hiç kimse karışamaz. Hiç kimse karışamaz. Annem babam dahil. Bunu Allah istemiyorsa olur sadece. O kadar. Ve benim elini tuttuğum bir kadına, bunu Türkiye'de herkes bilir. Benim çevremdeki ve takip ettiğim, takip eden herkes. Benim sevgilimi kimse benden ayıramaz.
Sen istediğin sürece.
Kimse üstüne gidemez. Kimse bana bir şey diyerek beni o kızdan soğutamaz. Benim görmem lazım, yaşamam lazım. Bu hayata hep bu şekilde geldim.
Helal olsun sana.
Şimdi sen bir şey demişsin, sen bir şey demişsin, o demiş.
Cesaretli çocuk.
Umurumda bile değil.
Yürekli yani.
Cesareti yaşadığı ilişkiden belli değil mi yani?
Evet, evet.
Şimdi bu çok büyük bir aşk olması lazım risk alınması için, doğru mu? Türkiye'de yaşıyoruz. Şimdi belli şeyleri belli pencerelerde değerlendirmek lazım, doğru mu?
Tabii, tabii doğru.
Çok riskli bir ilişkiydi yaşadığı.
Evet.
İnsanlara bunu kabul ettirmesi, yaşadığı şeyin bir sevgi olduğunu, aşk olduğunu kabul ettirmesi senelerini aldı. Ama ağır bedellerde ödedim diyorsun.
Dedim.
Peki yeniden evlilik düşünüyor musun Gökhan?
Ben düzeni çok seviyorum.
Düzen, ev hayatı.
Yani şimdi tanışayım bir kızla. Bir de beni hemen mesela çok kandırıyorlar ya. <laughs> Çocuk gibi ağlıyorum ya.
Niye, neden? Söyle bakayım ablana.
<laughs> İnanıyorum her şeye. Bir kız mesela bana gelsin mesela böyle.
İnanma Gökhan, inanma ya.
Hemen tamam hayatım gel.
En son ne zaman ağladın sen?
Ha, ciddi mi söylüyorsun ya?
Ne için ağladın?
Ben aslında ağlarım ama bunu kimseye... En son beni insanların ağlarken gördüğü yaşım 14'tür. İstanbul'a geldiğimde yemin ettim ben.
Onu değil.
Onu bir kenara bırak. Onu bir kenara bırak.
En son sen ne zaman ağladın ve ne için ağladın?
Ne zaman ağladım? Yanında ağladım mı?
Kimin yanında olduğunun bir önemi yok. Kendinle baş başa kaldığın bir anda olabilir.
Ha?
Çeşme'ye giderken müzik açmıştık diyor arkadaşı.
Müzik aç. Hangi müzikti o?
Bir şarkı var ya, onu sürerken.
Ya bu <laughs> hep aynı müziği açıyor.
Sen anlat anlat.
Hangi şarkı?
O müziği açınca...
Sen kara kutu.
Alalım şarkıyı burada da.
Yok yok onu alma aman abi.
Hangi şarkı? Dur dur.
Ben böyle yerlerde ağlamıyorum.
Hangi şarkı söyle? Söylesene.
Oğlum çarpacağız şimdi.
Söyle bakayım ağlayacak mı?
Ya söyle, bir şey yok ya.
Masaya dönelim gel.
Merak ettik.
Çünkü o şarkının bende şeyi ne biliyor musun?
Şimdi şeyden dolayı mı?
Ne şarkı neydi?
Cümleye başladığın zaman devamı getirmen gerek. Hangi şarkı?
Hangi şarkıydı? Ha. Mesela
Ne değil mi?
Neyleyim?
çok şey mesela o şarkı. Tam mesela Selin'le mesela böyle ayrıldığımızda falan ben onu dinliyordum. Tam da her şeyi bana göreydi. Şöyle söyleyeyim sana.
Ha, nasıl başlıyordu? Neyleyim?
Neydi? Ne diyeyim? Beni zor günümde bırakanı gibi falan.
Ahmet Kaya'nın şarkısı mı?
Hayır.
Ne?
Ahmet Şafak.
Ahmet Şafak.
Ahmet Şafak'ın şarkısı.
Ben çok severim abi işte.
Ahmet Şafak, neyleyim?
Aslında
Beni 3 günde bırakanı mı?
bırakalım.
3 günde değil. <laughs> 3 günde.
Ya Selin Ciğerci için ağladın sonuçta,
Hayır yani
Sevgili yönetmenimiz verse aslında
öyle mi?
o zaman Selin'le beraber o şarkının mesela tam sözleri
stüdyoya şarkıyı ne güzel olur. Ama telif hakkı oluyor değil mi?
Telif.
Öyle bir şey.
benim içimde mesela. Çünkü ne diyordu bir söylesene.
Ne diyor sözlerinde?
Aynen.
Neyleyim beni ateşe atanı. Dur buradan bakalım sözlerine.
Atanı falan.
Şuradan bakalım.
Selin Ciğerci için kaç kere ağladın?
Çok başka bir şarkı. Abi ben senin için çok ağladım. Selin beni istemiyor diye de ağladım. En başta.
Gidiyorsa gitsin neyleyim, bitiyorsa bitsin neyleyim. O şarkı mı?
Yani.
Heh.
Tamam.
Gidiyorsa gitsin neyleyim.
Kim söylüyor ben kulak.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi?
Ya
Ya.
Arkadaşlar Gökhan hala aşık Selin'e ya.
sonunda
Kime?
Selin'e seviyorsun sen ya.
Yok, aşık değilim. Bak insan olarak çok seviyorum onu.
Sen insan falan bırak şimdi.
Çünkü yaşadığımız şeyler çok başkaydı onunla. Ama şimdi belki konuştuğum
Bir başkasıyla yaşayamayacağını mı düşünüyorsun?
kız var. Niye böyle söylüyorsun?
Şu an var mı hayatında biri?
<laughs> Yok, konuştuklarım var. Yani konuştuğum var.
Konuştuklarım dedi. Bir dakika.
Adaylar. <laughs>
<laughs> Aday adayları. Olabilir, genç bir erkeksin.
Ne yapacağım ki şimdi mesela?
Gökhan'cığım genç bir erkeksin. Tabii ki olabilir.
Bak benim erkek arkadaşım yok. Bir tane var. Kara kutumdur. Bir de tombiş bir arkadaşım var. O Sefa.
Sen bu saatten sonra sana şunu sormak istiyorum. Biraz önce söyledin ki, dedin ki baba olmak çok istiyorum. Bir kız çocuğum olsun çok istiyorum.
Çok istiyorum. Erkek de olsun fark etmez.
Yani kız diye böyle bir çıktı ağzından gönlünde.
Erkek yerine kız çocuğum olursa biraz sıkıntılı olur ya.
Hayırlı evlat, el ayağı düzgün olsun. En önemlisi o.
Mesela kız çocuğum olsa mesela ben inanılmaz düşkünüm, anladın mı? O ağlar yanıma gelir, baba der bu beni üzdü. Hep geçmiş olsun ya.
Peki bu saatten sonra sağlıklı bir evlilik, gerçek bir aile kurabileceğine inanıyor musun?
<laughs> Hepimizin başını yaktı.
Bu inancın var mı içinde?
İnanıyorum ama bence evlilik çok önemli değil, biliyor musun?
Sen evlilik dışı mı çocuk istiyorsun?
Sevgili olmak...
Sakın öyle bir şey yapma.
Yok abi, konuyu bitirmedim ya.
Ha, sak bak o konularda
Sevgililik daha güzel. Mesela biz senin ikinci kez evlenmesek devam ederdi.
öyle devam etseydiniz.
Ama evlilik, sevgililik çok başka. Evlilik çok başka. Evlilikte şimdi düşünüyorsun sürekli bir şeyler ama sevgili düşünemiyorsun.
Ama peki,
Ya gidersen git diyorsun, anladın mı?
ama belki bir gün öyle biri çıkar ki karşına bugüne kadar yaşadığın her şeyi sana unutturup evlilik kararı aldırıp çocuk sahibi olmak isteyebilirsin. Çocuğun annesini.
O çok yalan bir şey. Ben sana söyleyeyim mesela.
Niye?
Öyle bir şey yok.
Güvenin mi kalmadı?
Kimse sana eskileri unutturamaz. Bunu asla unutma.
Sen daha hala oradasın çünkü.
Hayır. Orada olman değil. Ben 40 yaşımda da ben şimdi açık konuşayım.
Çok yeni ya. Çok yeni.
Ben burada Selin, Sedef, Ahmet, Mehmet yaşadığım hiçbir ilişki unutmam. Kimin bana ne yaptığını unutmam.
Ama kendini kısıtlıyorsun sen şu anda.
Yok, kısıtlamıyorum ki.
Kendini frenliyorsun.
Yok, ben
Önüne bakamazsın.
Kendine şans ver.
Önüne
Kendine şans.
bak şu an bakıyorum önüme.
bakamazsın. Öyle bakılmaz önüne Gökhan.
Nasıl bakılacak? Eski unutarak mı?
Eski unutarak değil. Yani mesela hepimizin gençlik yıllarında yaşamış olduğu ilişkiler vardı. Ondan çıkardığımız dersler vardı, hatalar vardı. Yani oradaki o ilişkindeki yaşamış olduğun dersi ve hatayı alıp çıkıp önüne bakmak.
Onları yapmam.
Konu bu.
Tabii şu an önüme bakıyorum işte.
Peki hedefin ne? Yani hayatındaki hayallerin bu saatten sonraki yapmak istediklerin ne?
Benim hedefim evli, mutlu, çocuklu ve iş.
Evlilik düşünüyorsun.
Ben dedim ya, düzeni çok severim.
Evli, mutlu, çocuklu olmak istiyorsun.
Evet.
Diyelim ki hayatında bir kız aldın, birbirinizi sevdiniz ama kızın ailesi senin geçmiş yaşadığın ilişkiden dolayı seninle ciddi bir beraberlik yaşamasını istemiyor. Ne yaparsın?
Kız ne yapar? Benim yapacak bir şeyim yok.
Güzel cevap.
Evet.
Güzel cevap.
Ben eşim için aileme karşı çıktım, onun için yaptım.
Güzel.
Kız benim için ne yapacak?
Güzel cevap.
Kızın ne yaptığı önemli.
Güzel cevap, evet.
Burada benlik bir durum yok. Ben zaten ona kendimi adamaya söz vermişim. Bir insana ben verdiğim sözleri tutarım. Söz için de evlenmem. Ama ben zaten gerekeni yapmışım. O benim için ne yapacak? İşte orada kız Tamam olmuyor, ailem istemiyor derse zaten beni sevmiyor. Ben çok fazla şey yaptım ama ailem sevdi. Belki tanıdıktan sonra beni aile sevecek. Bunu kız bilmiyor ama hemen kestirip atarsa zaten Allah beni kurtarmış.
Bu şimdi görüştüğün bayanlar arasında belki olabilir diye,
Dur abi şaka yaptım ben şimdi öyle.
Şaka.
belki ben yine sorumu tamamlayayım. Belki olabilir diye düşündüğün var mı aklında? Ya da kendine şöyle bir hedef koyuyor musun? Dedin ya ben yalnız yaşayamam, ben hani bir bağlılık isterim, böyle bir düzen isterim, düzen isterim dedin.
Abi yalnız
Yani bir hedef koyuyor musun? Mesela bir sene içinde böyle bir düzenim olabilir, bir evlilik yapabilirim diye.
öyle bir hedefim yok. Bu zaten böyle hedefli olacak işler değil.
Evet.
Olur hani hoşlanırsın. Bir şey olur. Öyle devam eder ettikten sonra zaten bunlar olmaya başladı. Ben mesela yine onunla beraber yaşayacaktım. Sonra ayrıldık. Eve bakıyordum falan.
Selin Ciğerci'yi aldattığın o ilk kızın ismini neden vermek istemiyorsun? Kim olduğunu neden açıklamak istemiyorsun?
Ünlü biri olduğu için olabilir mi?
Yok ya ne ünlüsü ya. Ünlü falan değil.
Niye vermiyorsun?
İşletmeciydi. Abi anladın.
Ah ha ha işletmeci.
Bir mekan işletmecisi öyle mi?
İsmi verebilirsin artık, zaten ortaya çıktı.
Zaten var. Zaten bir o çıkmış.
Çıktı, çıktı, çıktı artık.
Ne? İsim verme. Ya ismini de paylaşmayın ne olursunuz. Şu an
Ama çıktı şu an.
vallahi işletmeci dedim.
Yani
Sen söyle.
Tamam ama söylemeyin. Yani
Söylemeyelim mi?
Tamam.
Tamam sus, kimse, sadece üçümüz bilecek.
ben de söylemeyeyim, size söyleyeyim. O ismini ver. Vallahi vermek istemiyorum. Bak her dediğiniz şeyi cevaplıyorum.
<laughs> Biliyorum.
Cevaplamaya da devam ederim ama onu söylemeyin.
anladım.
Neden evli biri mi?
Diyor evli biri değil ya.
Ne?
Duymak istemiyorum adını.
Ha o
Hayır, onun
Adını duymak istemiyor.
derecesin sen.
hayatında bir sıkıntı mı var duyulmamasını gerektiren?
Ya sıkıntı mı?
Evli biriyle mi aldattı?
Yok ne olduğunu beni ilgilendirmiyor. Adını duymak istemiyorum.
Benle alınsın istemiyor.
Adını duymak. Onun adıyla benim adım bir daha yan yana gelsin istemiyorum.
Yan yana gelsin istemiyor.
Zaten adını söylemedin.
Ama zaten söylemedi ama biz onu anladık.
Adını söylemedin zaten.
Bunları bile konuşurken mesela sevmiyorum. Vallahi niye bakıp gülüyorsun abi?
Selin Ciğerci'yi aldatacak kadar önemli mi, kim bu diye herkes merak
Yakalarım.
<laughs> Mesajlar.
ediyor. Herkes merak ediyor. Herkes soruyor bize.
Telefonu ver bakayım nasıl mesajlar gelecek.
Biz de o yüzden.
Efendim abi?
O yüzden. Yok, Selin Ciğerci'yi aldatacak kadar önemli mi? Değişecek kadar önemli bir kişi mi?
Ya önemli mi değişecek mi değil abi.
Kim bu diye herkes merak ediyor. Onun için.
Şeyi görüyorsun ya. O hani nasıl söyleyeyim sana? İşte o boşluk çok değişik bir şey. Bu arada seni yakalayınca insan doldurabiliyor. Yoksa ben hiç aldatmadım, duymamıştır seni. Yani duymamıştır dedim, yapmadım da. Nereye gitsin? Onunla beraber gidiyorum. Zaten bir şey yaptığında konuştuğunda hemen insan biliyor kim olduğunu atıyor.
Anladım.
Hı hı.
Ben neler yaşadım ya? Yok masaja gitmişim. Lan 3 yıl boyunca Ataşehir'e gittim ben.
Masaja mı gitmişsin?
Gitmişim. 3 yıl önce
Mutlu son mu? <laughs>
Ataşehir'e gittiysem bak şerefsizim ya, bu kadar söylüyorum. O zamanlar gitmiyordum bile Ataşehir'e.
Ya seninle
Diyor ki Gökhan'a geç hafta buradaydı.
ilgili böyle
Allah'tan Ataşehir'e gitmediğimi o kadar iyi biliyor ki.
seninle böyle yazışmalar gidiyordu öyle mi?
Neler gidiyor abi.
Ya çok araya nifak sokanlar da oluyor Bilal Beyciğim ya.
Abi yap.
Zaten hep bu üçüncü şahıslar araya giriyorlar.
Abi yapma, ben yapmadığım bir şey için ne kadar çok çektim biliyor musun? Kardeşim bana ikiz gibi benziyor. Ben bunu geçen söyledim.
Kardeşin şeyi de mi sana yüklendi?
Ya gitmiş bu masaja.
Hı hı.
Ha kardeşin gitmiş.
Ben Diyarbakır'da oynuyorum.
Bana çok benziyor. O da işte tanınıyorum falan ya. Sen demiş işte birine benzetiyorum. Evet demiş, ben Gökhan Çıra. <laughs>
Ha.
Senin gönderildiğin takım Diyarbakırspor'du değil mi?
Aynen.
Evet.
Peki kulüp almayı düşünüyor musun?
Orada patladım zaten. Evet.
Çünkü yani o konuda ben çok hissediyorum. Gökhan'ın çok büyük bir kalp kırıklığı var.
Futbolda mı?
Hı hı,
Futbolu çok
Evet.
mesleğini.
seven, mesleğini seven bir adamdı.
Mesela şu an futbol oynuyor mesela bütün mesela ben Bayrampaşa'yı almıştık 2 sene önce.
Hı hı.
Bütün işlerimi bıraktım biliyor musunuz? Bakmıyordum, ilgilenmiyordum. O kadar aşığım ki futbola.
Türkiye'de bir futbol kulübü satın almak istiyorsun öyle mi?
Aynen.
Görüşme yaptığın kulüp var mı?
Var, oldu. Sonra anlaşamadık. Şimdi tekrar var. Bakıyoruz şu an.
Süper Lig'de mi, birinci Lig'de mi, ikinci Lig'de mi?
İkincilik ve PTT. Bir tane PTT'de görüştük. 2'de görüştük. 3'te. Üçüncü ligde bile alsam ben çıkarırım o takımı hemen.
Yukarılara çıkarırsın.
Hemen çıkarırım. Çünkü ben futbolda insanların ne yaşadığını bildiğim için, gördüğüm için öyle para falan muhabbetlerine takılmam. Hemen her şeyi veririm, işi onlara bırakırım. Kasmam bir insanı. Ben onların içinden geldim.
Hı.
Yok onu içme, bunu içme. Abi sen bu insana bunları yaparsa oynamaz. Senin işini yapıyor mu? Yapıyor. Maçını oynuyor mu? Oynuyor. Kazanıyor musun? Kazanıyorsun. Kardeşim nargile mi içiyorsun? Ne içiyorsan? Gidip iç.
Veya özel yaşamında ne yapıyorsa.
Beni ilgilendirmiyor. Beni özel hayatını ilgilendirmez, anladın mı? Zaten ben buralardan kırık yemişim.
Ama sporcuların bir disipline yani disipline bir hayata ihtiyacı
Tabii
Bak o olacak.
yok mudur yani?
uyku rutinleri,
Ha, yani uyku,
Hayır ben onu da ben git
beslenmeleri farklı.
beslenme.
Tabii.
gece 3'te dışarı çık demiyorum. Ama şimdi siz deseniz de yaparlar. Bakın ben işlerinden geldim diyorum.
Hı.
O odada istediği her şeyi futbolcu yapar.
Kasmamak lazım.
3'te de yapar. Gece 5'te de yapar.
Şu telefonlarla.
Kampa telefon değil sokuyorlar.
Gene de yapıyorlar, gece kulüplerindeler ya sürekli.
Kampa gidiyorsun ya.
Evet.
Kamp odasına kız geldiğini bilirim ben. Ya bunu yapar.
Aa.
Aa,
Orada oda tutar. O onun yanına gider. Bunları yapar.
Kim bu?
Futbolcu insanın önü.
Süper Lig'de mi? Süper Lig'de mi oluyordu bu?
Aa.
Her yerde yapıyorlar.
Ay futbolcu eşleri duyun duyun.
Ha. Üçüncü ligde bile var.
Duydunuz mu?
Ben
Kamp odası.
Kampta zannediyorsunuz kocalarınızı.
sana bir söyleyeyim. Abi şimdi o odada bir buluşuyorsun.
Ay Didem duydun mu?
40 kişi 40 tane erkek.
kampta.
Evet.
Orada ne konuşabilirsin abi?
Kampta. Kocan nerede kampta?
Ne kampı bu? <laughs> Nasıl bir kamp bu?
40 kişi orada ne konuşabilirsin abi? 40 tane erkek.
Sen yaptın mı?
<laughs>
Ne yaptım mı?
Sana kız geldi mi kampa?
Ya
Sen de futbolcuydun ve iyi bir futbolcuydun.
Yok abi ben çok korkuyordum. Ben gencim küçüğüm. Bunu yapan papaz insanlardı. Papaz şu an mesela oynasam yapmam. Kendi takımım olur zaten. <laughs>
<laughs> yani <laughs> kendi takımında baltalamazsın yani.
Ya benim merak ettiğim bir şey var.
<laughs> Hı.
Sen Selin Ciğerci'yi aldattığında Selin Ciğerci o kıza ne yaptı?
Ona hiçbir şey yapmadı ya. Onunla konuşmadı bile senin.
Yapmadı mı?
Onunla konuşmadı bile.
Selin, yapma ya.
Sadece işte ben bir şeyler almıştım. Onlar zaten onun üstünde değildi. Saat almıştım. Saati nasıl alacağımı düşünüyordum.
Kıza
Ben duydum.
saat hediye ettin.
Çok pahalı hediyeler alıyor kızlara.
Evet.
Saat hediye ettin.
O
Yapma yapma
Saat yapmam.
bir tane saatçisi var onun.
Gökhan yapma.
Pahalı marka saatler satıyor sosyeteye.
Yapma Gökhan, yapma öyle.
Onu
Yapma.
Abi o beni tanıdığı için şimdi çoğu şeyi biliyor.
çağırıyor.
O yüzden ben kalkıp gidiyorum.
Onu çağırıyor. <laughs> Hop, en lüks saati bir tane.
Saat hediye ettin.
Saat hediye ettim. Sonra bunu alamadım abi.
Yapıştırıyor R'yi.
Kız dedi ki ne alaka dedi, vermiyorum falan. Sonra başka şekilde aldım.
Ama verilen hediye geri alınır mı Gökhan?
Öyle şey yaparsa bana alırım tabii.
Ne yaptı sana?
Hamileyim dedi. Sonra gittim yalan atıyor.
E tamam, sevmiyor muydun işte, çocuk
Aa!
Hamile değilmiş ama.
istiyordun.
Hamile değilmiş ama.
Aa, hamile değilmiş.
Hamile değil.
E hamile olsa ben ona gidip hayatımı vereyim. Yalan attığı
Ha,
Kandırmış ama ya adamı.
için ben onları geri aldım.
dolandırıcılık yapmış.
Ay böyle bir şey de yok ama yani.
Belen şey zayıf yerimden vurmaya kalktı, anladın mı? Yoksa ben ona ne saati, ben ona gideyim saat şeyini, hayatımı verir ona saat yerini
Aa,
Ya bunu yapan çok kadın var ya gerçekten.
alırım.
çok ayıp bir şey ya.
Hamileyim deyince ne hissettin? Ağladın mı?
Duygulanmış ya,
Ya manyak
Duygulandın.
duygusuyla oynam.
abi bir dediğin iki dedim ya sana yaptıklarım, hiçbir yere gitmeyeceksin, çalışmayacaksın, al dedim bunu, istediğin şeyi yap. Kimsede olmayan şeyleri aldım.
Para verdin.
Sürekli onun için mesela altın biriktiriyordum evinde. Her gün bir tane altın alıyordum. Her hafta bir tane altın alıyordum.
Çocuğumu doğuracak.
Ha, kalsın orada diye
Ya görüyor
Maaş
araba aldım.
Al işte.
verdin.
musun?
Maaş bağladın.
İşte onun yaşındaki çocuklar yapmıyor normalde.
Yo maaş falan bağlamadım da zaten yanımda ayrılmadı. Her şeyi yaptım.
Demek istediğim o, anlatabildim mi?
Abi sonra gittim böyle bir şey yokmuş.
Maddi destek oluyor. O yüzden kızlar yazıyor.
Sonra aldım şeyleri. Saati almak için 40 takla attım.
Geri aldın.
En son dedim ki bir tane zengin düğüne gideceğim dedim. Saati ver dedim.
Ver takayım.
Dedi ki kolundaki saat daha pahalı. Ya dedim bu ona uymuyor.
Aldın mı saati?
<laughs> Ya ben evine gittim zorla.
Aldın mı saati?
Zorla dedim. Aldım sonra aldım.
Hayır aldım. İyi.
Sonra aldım.
Abi benim içim rahat etti.
Selin aldı saati geldi kendi koluna taktı paylaştı.
<laughs>
Ya yapar o ya.
Selin var ya tam bir şeytan ya.
Ya çok çılgındır ya Sel hocam.
Selin var ya bak manyak ya. Dedik saati versin 2 dakika işim var. Aldı taktı paylaştı. Aldı senin olsun.
O kadar.
O kadar.
Birlikte büyüdükleri için yılların alışkanlığı var.
Evet. Maalesef.
Zaten ondan sonra tekrar seninle beraber oldum.
Bu ilişki başka bir boyutta yani.
Dedi ki git bana saat al.
Ah.
Bir de öyle.
<laughs> Doğum gününde
<laughs>
<laughs>
de gittim seni aldım. Selin her şeyi alırdım. Yani o beni ben gerçekten sevdiği için hiçbir zamanda asla onu düşürecek bir şey de hala yapmam mesela. Bir şey eksiktir, benim eksiktir, o bana yardım eder, ben ona
Helal olsun
Ahde
ederim.
sana.
vefa var çünkü
Helal
Var yani.
aranızda.
olsun.
Düşünsene buradaki her şeyi beraber yapmışsın. O zor zamanında yani bir kadın geldiğinde neden Selin'e bunu yapıyorsun bana asla diyemez.
Delikanlılığa da o yakışır.
Ben bu yaşadığım hayatı onunla beraber yaşadım, kurdum. Bazı fedakarlıklar yapmak gerekiyorsa onun için bir daha yaparım yani.
Sen ameliyat mı olmuştun?
İşte.
Bir şey olmuştu. Senin ayaklarını öpüyordu. Ben onu hiç unutmuyorum.
Aynen. Benim tek ameliyatım kasık fıtığı zaten. Kasık fıtığına ameliyat olmuştum hastanede. Tanımıyorum kimseyi. Yanıma gelip ertesi gün çıktım narkozluyum. Herkes arıyorum. Sen nasıl arkadaşsın gelmedin lan ya. Oğlum diyor fotoğrafımız var.
Selin senin kollarında mı, senin kollarında mı öldü, hastanede mi öldü dediler.
Gelmişler.
Ne oldu? O bir olay yaşanmış.
Abi o çok bir eski olay.
Ne oldu o? Selin öldü dediler sana.
Ölümden dönmüş yanındayken.
Çok kötü bir olaydı o ya.
Ve sen ona kaç gün baktın değil mi?
Evet. Çeşme'de işte aslında benim ailemin öğrendiği konu oralar zaten. Çok eski olay bu Çeşme'de.
Ailen kaç yıl sonra öğrendi?
Ailem 1,5-2 yıl sonra öğrendi.
Şunu bir anlatsın.
Ailem şöyle öğrendi. Ben aileme tatile gidiyorum dedim. Futbol kampında bir aylık, 1,5 aylık süremiz vardı bizim. Ben dedim tatile gideceğim dedim Çeşme'ye. Tabii ki Çeşme'ye tatil değil. Selin'in yanına gidiyorum. Gittik işte tatile. Selin havuza düştü.
Hı.
Kafasını mı vurdu?
Yok.
Burnu.
Bu bir şey yaptırmıştı. Oradan da mikrop kaptı.
Estetik bir ameliyat mı yaptırdı?
Bilmiyorum, bir şey yaptırdı işte, estetik galiba.
Ha, estetik ameliyat.
Bu enfeksiyon kaptı.
Enfeksiyon mu kaptı?
Hı hı.
Abi oturuyor, yatıyorum içeride. Dedi ki yani dedi ki diyorum, anlatamıyorum da tüylerim diken diken oluyor. Selin diyorum ses yok. Selin diyorum ses yok. Abi tuvalete bir gittim, oturuyor böyle klozetin bembeyaz bir insan.
Hı.
Yok böyle oturuyor. Gözleri kapalı. Abi bağırdım işte, bir iki arkadaşım vardı. Geldiler, hastaneye götürdük. Hastanede oturuyoruz kapıda. Hepsi içeri girdi. Beni çağırmadılar.
Hı hı.
Oturuyoruz içeride. Abi kapıya çıktılar. Ama o an, o zamanlar ölüyorum tabii aşkımdan. Nereye gitsem Selin diyorum. Selin'leyim. Selin, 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 Selin. Abi kapıya çıktı onlar. Oturdular yanıma, bir şey diyecekler diyemiyorlar. Bir şey diyecekler diyemiyorlar. Ne oldu dedim, abla söylesene. Gökhan dedi, senin annesini babasına galiba seni kaybediyor. Abi
Bunu diyen doktor mu?
Aa.
yok. O arkadaşı doktor arkadaşını söylüyor.
Arkadaş.
Abi ben kafaya ağlamaya başladım. Orada bak, orada beni ağlarken gördüler. Ne yapacağız, ne yapacağız? Sonra bunu serumla nabzı yerine geldi. Hastaneye götürdüler İzmir'e.
Hı.
Ben bir hafta, 2 hafta İzmir'in o sıcağında oturuyorum öyle şeyde, ameliyathanede bekliyorum. Orada başka hastalar var. Gözümün önünde ölen insanlar var. Abi nefes alamıyor insan. Yoğun bakıma sokmuyor. Sevdiğin kadın şurada, dokunamıyorsun. Girsen suç. Hiç kimseyi hastaneye almıyorlar. Hastaneye birbirine kattım. Sadece beni durduruyorlar orada. O kadar kötü oldum ki. Sonra Selin çıkardılar abi. Selin'i odaya bir çıkardılar. Ben tabii görmüyorum. Üstü hep örtülü ya.
Hı hı.
Abi odaya bir çıkardılar. Ama ben Selin'i gördüğümde Selin vardı. Abi Selin kalmış kalem kadar.
Kalem kadar.
Bak. Çok kötü oldum.
O iri yarı Selin Ciğerci.
Aynen. Bir baktım kalem kadar yüzü gitmiş, eli gitmiş. Bakıyor bana. Şimdi çoğu şeyini de ben yapıyorum. Bana dedi ki hiçbir şey yapamamış, tişört almaya git dedi. Bak şimdi hayalimizin nerede başladığına bak. Tişört almaya git dedi. Bak üstünde mont var.
Ağlıyor musun sen?
Yok be abi, gözüm doldu bunu anlatırken.
Ağlıyorsun sanki.
Bana dedi ki, bana dedi tişört al. Bol tişörtler al dedi, rahat giyineceğim.
Ah.
Peçete al.
Abi gittim İzmir'e, AVM'ye, 9 Eylül'de o zaman ameliyat olmuştu.
Hı hı.
Gittim, ben buna tişört aldım ama işte H&M'e bir yere girdim. Şey tişört aldım buna. Bol tişört.
Hı hı.
Abi tişörtü buna bir giydirdim.
Yanlışlıkla hamile tişörtü almışım ya. <laughs>
Aa.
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 Aynen. Ondan şimdi gözlerinde oldu. Hamile tişörtü almışım ben buna. Bana bir baktı. Gökhan dedi şort dedim, bu uzun sana olur, bir giydi hamile tişörtü.
Neden ağladın şimdi?
Çocuk hayalimiz vardı ya.
Hmm.
Hamile tişörtü almışım ben buna, bir giydi.
Bir de sevdiği kadın ölümden dönmüş.
Hala da duruyor. Yanında da bir kadın var. O da eskilerden bir şey anlatmıştı. Ben öyle uyuyordum işte koltukta falan. Montla hastaneye bir gittim. 39 derece ateşim var. Montla gidiyorum ben. Güvenlik bakıyor. Abi diyor sen rahatsız mısın diyor. İzmir burası, hava 40 derece diyor, sen montla gelmişsin. Diyorum tişört alıp çıkacağım kardeşim. İşte bir baktım hamile tişört almışım. Bir giydi, Gökhan sen dedi. Şaka mı yapıyorsun falan işte o. Oradan sonra yavaş yavaş iyileşti, iyileşti. İşte nabız şeyle yaşıyordu ya. Serumla yemeğe götürüyordum. Gezdiriyordum hastanede. Ailesinden falan kimseyi istememiştim, söyleyememiştik. O zamanlar ailesine ne oldu falan. Sonra babam dedi ki sen neredesin oğlum dedi. Ne arıyorsun, ne soruyorsun? Dedim baba şeydeyim. İşte tatildeyim, Çeşme'deyim, Bodrum'dayım. Oğlum dedi bize para vermedik. O zaman durumumuz yok. Sen dedi nasıl tatildesin? 1,5 aydır bu nasıl bitmeyen bir para? Kimin yanında? Dedim baba arkadaşım karşılıyor her şey falan. Hastanede yatıyorum işte. Almıyorlar geceleri. Oturuyoruz falan. Çok değişik şeyler yaşadık ya o zamanlar. Sonra işte İstanbul'a döndük.
Sen Selin Ciğerci'yi hala seviyorsun Gökhan.
Sevme değil abi, bunlar yaşanacak.
Evet.
Sevme değil artık, hani sevebilirim.
Evet.
Onun hayatında hala bazı yerlerde olmak isterim. Ama gerçekten abi bir daha evlenir miyim onunla? Hani eskisi kadar şey değilim hani böyle wow diye hemen atlarım. İkincisinde mesela çok istiyordum tekrar olsun tekrar olsun. Ama şimdi öyle değil. Çok bunaldım, çok sıkıldım. Ve abi her şey artık benim üstüm, anladın mı? Ailemiz, ailesi, her şeye bakmaktan o kadar çok yoruldum ki ya.
Sorumluluğun.
Çocuk ofiste, hani benim müdürüm var. Artık o kadar işleri ben kendim benimsemişim ki. Çocuk tuvalete gidecek, Gökhan Bey gidebilir miyim diyor. Git kardeşim, artık abi kafam 28 yaşında bir insanla konuşamıyorum. Çocuk geliyor bana.
Sen 28 yaşındasın.
28 yaşında ama konuşamıyorum. Bana çocuk geliyor. Benim iş yaptığım insanlar, konuştuğum insanlar bunlar hep 40-50 yaşında. Benim en küçük arkadaşım orada işte.
Şimdi bir ilişki yaşanır biter değil mi? Taraflar gider, yani ikisi de hayatına devam eder. Eğer arada çocuk varsa durum değişir.
Evet.
Ya o başka.
Sizde çocuk olmasa da sizin senin hayatına ya da onun hayatına kim girerse girsin birer gölge gibi hayatlarınızdan çıkmayacaksınız gibi gözüküyor
İş var, çocuğumuz.
Evet.
siz birbirinizin.
Yani işler var bir kere kafada. İmkansız, çıkma şansı yok. Burası satılmadığı sürece çıkma şansınız yok.
Hı hı.
Nasıl çıkacaksın? O şirkette abi şimdi imza atıyorsun abi.
Yani işler tasfiye edilmediği sürece.
<laughs> Tekir, ben bu konuşma yeni geldi bana. BAM'ya, Tekirdağ'a mı gittik geldik? Çocuk, yani çocuk diyorum. İşler şimdi satılmazsa nasıl olacak? Onun da imza atması gereken yerler var. Benim de imza atmam gereken yerler var. Mecbursun artık bazı yerlerde karar vermeye. Şimdi ben ona dedim eskiden her şey benim omzumdaydı. Hala bana bırakıyor ama diyor ki gel gör.
Hmm.
Hala onun mesela Selim Beauty'ye bile ben bakıyorum hala.
Hmm.
Onun marka, tek onun. Ben bakıyorum.
Evet.
Evet. Peki Gökhan'cığım çok teşekkür ediyoruz katıldığın
Canım.
Ben teşekkür ederim.
için.
Vallahi
Tüm samimiyetiyle, tüm
Canım, canım.
samimiyetiyle.
mertliğiyle burada oturdu.
Vallahi.
Hayatına dair tüm bilinmeyenleri anlattı.
Ben bir şey itiraf edeyim. Ben Gökhan'ı çok sevdim ya. Çok sevdim seni.
Beni dışarıdan tanıyan insan, benim çok arkadaşım oldu.
Bak.
Hep özür dilerim.
Allah kalbine göre versin güzel kardeşim.
Çok yürekli bir çocuk,
Dışarıdan başka
Vallahi çok
gerçekten söylüyorum.
tanımalar beni.
sevdim ben Gökhan'ı.
İyi ki geldin.
İyi ki geldin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Ayaklarına
İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık.
sağlık.
Ayaklarına sağlık.
Samimiyetin için ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Kırmadın, kırmadın bizi. Geldin. Çok teşekkür ederiz. İlklerin programı, magazinde ilklerin programı <laughs> Beyaz Magazin. En çok merak edilen konukla Gökhan Çıra'yla birlikteydik bugün.
Evet.
Didemciğim sen kapat istersen.
Evet, son dönemdeki açıklamalarıyla çok konuşuluyordu ama her şeyi sadece ve sadece Beyaz Magazin'e açıkladı.
Beyaz Masa'da.
Yorumlara bekliyoruz sizleri de efendim.
Evet, sevgiler.
Hoşça kalın.
Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.